CHP'de son dönemde kurultay tartışmaları devam ediyor. Neymiş efendim? Özgür Özel genel başkanlıktan inecekmiş. Yerine ise başka bir isim gelecekmiş. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay tartışmalarını bir kenara bırakıp Türkiye'nin ekonomik sorunları hakkında, Türkiye'nin problemleri hakkında çözüm önerilerini sunması gerekiyor. CHP'de zaten yeni bir lider değişikliği oldu. Ola ki bir erken seçim ilan edildi. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak göstereceği isimler belli. Birisi Ekrem İmamoğlu, diğeri Mansur Yavaş. Diyelim ki Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı gösterildi. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü bir genel başkanla seçime girmesi tabii ki doğrudur. O isim kim olmalı? Ekrem İmamoğlu. CHP neyi vaat ediyor? Biz iktidar olursak parlamenter sisteme geri döneceğiz diyor. O durumda Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş, Başbakan da Ekrem İmamoğlu olur. Tüm Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de canı gönülden bu durumu destekler. Hatta İyi Parti seçmenleri bile destekler. Diğer muhalefet partilerinin seçmenleri bile destekler.